Bir zamanlar şehir ışıklarının altında, yoğun bir cadde kenarında yalnız bir kedi kaybolmuştu. Trafiğin ve kalabalığın arasında ürkek bakışlarıyla ne yapacağını bilmez bir halde yol kenarında duruyordu. Tam o anda kırmızı bir arabalı genç bir kadın kediye doğru baktı. O benzersiz an ikisinin de kaderini belirleyecekti. Kadın hızla arabasından atladı, trafik lambalarının yanıp sönen ışıkları altında kedinin yanına koştu. Kedi, gelen büyük adımlardan korkmuş, gözleri kocaman açıldı. Kadın narin bir ses tonuyla, "Merhaba küçük dostum, seni kurtaracağım," diye fısıldadı. Elini uzattığında kedi tısladı ama biraz da olsa inancı vardı. Kedi, kadının narin ellerinde yavaşça rahatladı. O an ufak bir umut kıvılcımı yandı kalbinde. Kadın kediyi arabanın sıcaklığını alıp evine götürdü. Yolda kadın radyoda bir kedinin nasıl hayatını değiştireceğini anlatan bir şarkıyı açmıştı. Belki de tesadüf değil, bir işaretti. Sonunda o kaybolmuş kedi yalnızca kurtarılmamıştı. Aynı zamanda bir yuva, bir aile bulmuştu. Şimdi ise kadın ve kedi birbirlerinin kurtarıcıları olarak hayatlarına bambaşka bir huzurla devam ediyorlardı.